Evet, bu videoda e-ticaret deneyimimi, mağazacılık deneyimimi biraz uzun bir şekilde anlatacağım. Siz de bu işe yeni gireceksiniz. Nerede takıldım, ne yapabilirim ya da insanların yaşadığı acı tecrübeler neler? Bunları merak ediyorsanız ben kendi yaşadığım 6 yıllık bu deneyimimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle bu işe, e-ticarete 2019'da girdim resmi olarak. Ama 2019'dan önce de sahibinden.com'da işte ürünler alıp satıyordum. İkinci el, sıfır vesaire. Aynı zamanda yazılımla da uğraşıyordum. Beni e-ticarete itekleyen şey şu olmuştu. Sanal gerçeklik gözlüğü diye bir ürün var. Arkadaşım İngiltere'den gönderdi. Ben bu ürünü aldığımda buna yazılım geliştirmeliyim dedim. Ve bunun içinde işte gözlüğü takıyorsunuz, mimari alanda evin içinde geziyorsunuz. Bir iki tane de sensör ekledim gözlüğe. Bu sensörle işte duvarı elinizi kaydırıyorsunuz, duvar değişiyor. Yere elinizi kaydırıyorsunuz, yer değişiyor. En son hani mimari alanda kullanılabilir diye yapmıştım. En son bunu prototipini hazırlayıp birkaç yere sundum. Herkes de çok beğendi. Çünkü insanların çoğu o senelerde sanal gerçekliği tecrübe dahi etmemişlerdi. Ben yaptığım yazılımla çok iyi şeyler çıkarmıştım. Daha sonrasında bunun için bana söylenen şey oldu. Bunun patentini alman lazım. Patente de başvurduğumda patentten bir hafta sonra red geldi. Bursa'da bir firma bunun patentini almış benden bir hafta önce. Firmayı araştırdığımda firmanın bununla ilgili hiçbir çalışması dahi yok. Haliyle hevesim de kırılmış oldu. Çünkü üniversiteden yeni mezun olmuşum. Bir şeyler yaptığımı düşünüyorum. Ve yaptığım şeyin de Türkiye'de olmadığını biliyorum yani. Araştırıyorum. İnsanlar bu konulara çok hakim değil. Hepsini entegre edemiyorlar. Büyük büyük insanlar ekipler halinde bunu yaparken ben gecemi gündüzüme katıp bir şeyler ortaya çıkarmıştım. O da nasip olmadı. Patentini alamadım. Patentini alamayınca da bir sinirle bu ürünü satmak istedim bu sefer. Çünkü para ihtiyacımız var. Geçimimizi sağlayacağız. Ürünü sahibinden.com'a koyduğumda satışının olduğunu gördüm. Yani arkadaşım 100 pound gibi fiyat almıştı. Oculus DK2 diye bir cihaz. 100 pound almış. Ben bunu 250 pound'a falan satmıştım. Çünkü Türkiye'de ürün yok, getiren yok. Çok da iyi bir karı var. Bu üründen bir tane getirdim. Daha sonra arkadaşım aradım. Ya ben dedim bunu karlı sattım. Hani açıp kullanmama rağmen iyi bir karla bu ürünü sattım. Bundan iki tane daha gönder. Bundan iki tane daha gönderdi. Onlar da sattıktan sonra artık şey dedim. Ya ben bu işi resmi olarak yapmalıyım. Hani bazen olumsuzluklar hayatımızda oluyor ama bir kapı kapansa da başka kapı açılıyor. Hedefim hep şeydi yani iyi yazılımlar, iyi şeyler üretip faydalı olmaktı. Ama bazen heves kaçınca, bazı şeyler kaçınca da haliyle başka işlere yöneliyorsunuz.
Arkadaşım bir iki tane böyle gönderdikten sonra resmi bir şekilde firma açıp işte pazar yerlerine girmeyi düşündüm ben. İlk hikayem bu şekilde. Pazar yerine girdiğimde de aynı ürünü bu sefer mesela diyelim ki ürünü 1000 liraya aldım. 3000 liraya sahibinden.com'da satıyordum. Pazar yerine 5000 liraya koydum ürünü. Çünkü komisyonu, kargosu vesaire deyince gene 3 liralara falan geliyor ürün. Oraya da koyunca 3-3, 5-5 satmaya başladı. Daha sonra beni arayanlar oldu vesaire. Hani oradan da ulaşıyorlar bir şekilde. Beni arayanlar oldu. Değişik siparişler vermek isteyenler oldu. Burada da ithalatçı nasıl olunurun eğitimini kendi kendime almaya başladım. Tabii bunu sağdan soldan alabileceğim, öğrenebileceğim bir yer yok. Bu benim için acı bir tecrübe olmuştu. Yani bazı ürünlerim gümrüğe geldiğinde gümrük süreçlerini bilmediğim için gümrükte malın kaldığını, işte malı teslim alamadığımı, hatta dönen malın da uçağında ürünün kaybolduğunu tecrübe ettik. Yani burada da binlerce dolar zarar ettiğim durumlar oldu. Ama şuna güveniyordum, hani ticaretim o zaman için iyi gidiyor. Her şey yolunda ve çok hızlı bir şekilde büyüyorum ve bunu sıfırdan yaptım işin aslı. Yani kredi kartımla harcadım. Bir iki para transferi, daha sonra firmam açılmış oldu ve resmi olarak bunun ticaretini yapmaya başladık. Tabii beni hiçbir şekilde yönlendiren de olmadı ticarete. Yani süreçleri bilmiyorum. Süreçleri bilmediğim için de belirli aralıklarla aslında suç işlemişim. Cezalar yemem gerekirken bunu da daha sonra, yani 3-4 yıl sonra yediğim cezalar var. Bu neydi? O zaman fatura kesmekle alakalı, yani biz gönderelim bu ürünü de faturasını bir hafta sonra da keseriz. Müşteri bir teslim alsın. İadeyle müşteri uğraşacağı zaman bir de faturayı gönder vesaire olmasın diye biz burada beklediğimiz ürünler oldu. Haliyle bu sattığımız birkaç üründen de faturasını kesmediğimiz ürünler olmuş. Bizim gözümüzden kaçmıştı. Aradan 4 yıl geçmesine rağmen geçen sene vergi dairesinden çağırdılar. Bununla inceleme başlattılar. İnceleme başladığında da ben zaten evet, yani böyle bir durumun o zaman gerçekleştiğini söyledim. Sebebi de belli, yani ilk defa ticarete giriyoruz. Fatura kesmek vesaire bunlar ilk başta insanı karıştırıyor, kafasını karıştıran şeylerdi. Ama dediğim gibi bu bizim için bir tecrübe oldu. Hani hem ithalat sürecini hem işte bu yasal süreçleri doğru yapmamız gerektiğini öğrendik. Şimdi siz de e-ticarete gireceğiniz zaman öncelikle şunu bilin. Alırken faturalı bir şekilde malı almalısınız e-ticarette. Resmi olarak e-ticaret yapacaksanız. Malın size girişinin olması lazım. Ve de satarken de malı fatura edip göndereceksiniz.
Çünkü şu, bugün olmazsa yarın incelenirsiniz, denetlenirsiniz ve bu denetlemeden dolayı da devlet size haklı olarak ceza yazar. Hiçbir şekilde bir şey diyemezsiniz. Hani işe girerken bilginiz olsun. Şuradan şöyle kar ettim, buradan böyle kar ettim değil. Onlar kar değil. Onlar devlet ödememiz gereken vergiler. Gözden kaçtığı takdirde de cezasıyla, faiziyle vesaire siz bunu ödüyorsunuz. Yani bunun şeyi yok. Bu benim acı tecrübemle alakalı. Yaklaşık bir 280-200 bin liraya bununla ilgili bir borç sahibi oldum. Bunu da peyderpey bir şekilde ödemeye çalışacağız. Her neyse. Şimdi <clears throat> siz e-ticarete gireceksiniz. E-ticarete nereden başlayacaksınız? Öncelikle sektörü belirlemeniz lazım. Yani kafanızda bir şeyler vardır. Ama Türkiye'de e-ticaret gerçekten zor. Sebebi şu. Türkiye'de e-ticarette çok fazla üretici girdi bu işin içine. Yani biz mesela hep elektronik ürün satıyorduk ve yurt dışından getiriyorduk. Yurt dışından getirdiğimiz için rakibimiz yoktu ve burada fiyat belirleyici aslında bizdik. Çünkü başka birisi getirmeye çalışsa ürünü getiremeyecek. İthalat süreçlerini yapamayacak, gümrüklemeyi yapamayacak ve de büyük firmaların da ithalat süreçlerine girmediğini biliyoruz. Yani Türkiye'de mal varsa alır ya da birinden teklif alır, biri üzerinden alır büyük firmalar gibi. Kendi yaptığım iş için söylemeliyim ki hani bunu bıraktık zaten çünkü gücümüz yok, maddi bir gücüm yok. Aldığım cezalardan şundan bundan dolayı gücüm bayağı azaldı, maddi bir gücüm yok. Benim önerim e-ticarete girecekseniz ithalat yoluna girmeniz olabilir bir. Çünkü ithalatta fiyat belirleyici sizsiniz. İyi bir ürünü bulmanız lazım vesaire. Nasıl ithalat yapılır? O da şöyle. Firmalarla görüşürsünüz. Bu görüşmeden sonra da işte Amazon'da bir araştırma yapabilirsiniz. AliExpress'te bir araştırma yapabilirsiniz. Bu araştırmaların sonunda bir ürünü vakıf olursunuz. Benim gittiğim yol şuydu. Amazon.com'u açıyordum. Amazon.com'daki kategorileri listeliyordum. Amazon.com'daki kategorilerde bestseller kim? Yani orada oyuncak olur, başka bir şey olur, bakarsınız. En çok hangi ürünler satılıyor? Kendi alanımdaki e-ticarette size bu bilgiyi veriyorum. Siz başka bir şekilde ilerleyebilirsiniz tabii. En çok hangi ürün satılıyor gördünüz. Bu sefer o ürünün üreticisi kim? Bu Alibaba'da da olabilir, firmanın kendi sitesi de olabilir. Bu iki taraftan da nasıl ulaşabiliyorsanız o firmaya ulaşıp Türkiye'deki distribütörleri almak istediğinizi belirteceksiniz. Eğer gücünüz yoksa bile 3-4 arkadaş ayrı ayrı firma açmaktansa hepiniz paranızı toplayıp 1-2 ürünü yatırarak bu işe başlayabilirsiniz. Bu sayede Türkiye'de fiyat belirleyici olacağınız için gerçekten e-ticaretten para kazanabilecek bir duruma gelirsiniz. Şimdi e-ticaretle ilgili en anahtar şey şuydu. Fiyatı uygun bir şekilde bu ürüne ulaşabilmek. Veya insanların arz taleple alakalı. Yani insanların talebi var ama Türkiye'de bu arz sağlanamıyorsa siz bu arzı sağlamalısınız. Bu sayede para kazanırsınız.
Diğer türlü arkamda da gördüğünüz üzere giyimle ilgili ben artık dedim ki yani yurt dışından mal getiremiyorum. Yurt içinden mal getireyim bakalım ne olacak. Yerim Ankara'da, hani belki bu iş İstanbul'da olsa daha hızlı dönecek. Ankara'da olduğum için bu işler biraz daha pahalı, zor ya da işte cebine iyi bir para koyup İstanbul'a gidip İstanbul'da gezmen lazım. Ankara'da da sağlayıcılar tabii ki var. Ürün sağlayıcılar. Birçok yeri gezdik, dolaştık. Ürün kalitelerine bakmaya çalıştık. İşi öğrenmeye çalıştık. Ve giyim alanında da e-ticarete girmeyi denedik. Giyimde de gördüğümüz şey şu oldu. Şimdi ürün fiyatları ucuz. Yani 300 liraya bir ürün alıyorsunuz, 400 liraya bir ürün alıyorsunuz. Siz bunu internette 3-4 katına satamazsınız. Çünkü rekabet var. Çünkü ürünün fiyatı bellidir. Yani Türkiye'de bir kumaş alacaksanız az çok bu bellidir. Elektronik gibi değil. Elektronik esnek bir üründür. Bir özellik eklenir, üzerine 1000 lira eklenir. Yani iPhone gibi düşünün. Az bir şey kamerasını büyütüyorlar, 10 bin lira, 20 bin lira fark istiyorlar. Elektronikte fiyatı satıcı belirler. Ama giyim sektörüne girdiğimde giyim sektöründe fiyatı ben belirleyemediğimi gördüm. İşin içine girdim ilk defa. Fiyatı ben belirleyemiyorum. Fiyatı müşteri belirliyor. Yani hatta şöyle, kargo şu anda ortalama 100 lira alıyor en düşük paketlerde. 10 tane kargo gönderdiğinizde 1000 liraya tekabül ediyor. Siz hesap kitap yaptığınızda diyorsunuz ki ya işte 300'e aldım, 600'e sattım, 700'e sattım. O öyle olmadığını, kargoları vesaire de küçük küçük hesaplamalar yapmak gerektiğinde ben yeni öğrendim. Haliyle bir hesaplama yaptığımda şuna çıktı yol. Ya kargocu benden daha çok kazanıyor. Yani o kadar düşürmem lazım ki karı, kargocu benden daha çok kazanıyor. Ve de giyimin hani birkaç tane satılan yeri vardır pazar yeri olarak, biliyorsunuzdur. Şimdi giyimde ben bu işe girmeye çalıştığımda şöyle bir şey var. %21 komisyon var. Yani siz 300 liraya bir mal aldınız. Bunu 1000 liraya satacaksınız. Bu 1000 liranın %21'ini pazar yerine verdiniz. Ayrıca %10'unu KDV olarak verdiniz. Ayrıca 100 lirayı kargoya verdiniz. %1 yeni çıkan stopaj var. %1 de stopaj verdiniz. Tüm hesaba baktığınızda hiçbir anlamı olmayan bir ticaret aslında. Kim yapar bunu şu anda derseniz, hani ben işin içine artık girdim. Bir de giyim öyle bir sektör ki elini verdiniz mi kolunu kaptırıyorsunuz. Yani ya elinizdeki malı bir hiç uğruna yok etmeniz lazım ya da işin üzerine düşüp büyütmeniz lazım. Ben işin üzerine düşüp büyütmek istedim. Çünkü ticaretimi Türkiye içerisinde yapmak istiyorum. Mala kolay ulaşmak istiyorum. Kolay satmak istiyorum ve biraz da yoruldum açıkçası.
Ben Türkiye'de bu malı buldum. Dedim ki ben bu işte uzmanlaşmam lazım. Ama bu uzmanlaşma maddi olanaklardan kaynaklı internet üzerinde olmuyor. Bunu öğrendim. Ve daha sonrasında mağazacılığa geçiş yapmak istedim. Mağazacılıkta da uzun bir arama serüvenim oldu aslında ama Ankara'da caddelerde işte iş yeri bulmak çok zor. Fiyatlar fahiş fiyatlar. Yani fahiş olmasa da bizim bütçemize göre yüksek bir fiyat. Yani biz kendimize şunu hesaplıyoruz. Kaç mal satacağız ki buranın kirasını çıkaracağız, stopajını çıkaracağız vesaire. Daha sonrasında Kızılay'da işte 13.500 lira buranın aylık kirası ortalama. Dedim ki ben bir yıl boyunca da mağazacılığı deneyeceğim. Çünkü şunu düşünüyorum ya diyorum ben Trendyol'da 100 bin liralık bir satış yaptığım zaman bunun 20 bin lirasını Trendyol benden alıyor. Ya ben bunun yerine 20 bin liraya bir mağaza tutsam da 40 gün vade beklemesem de mağazamda müşteriye ürünü hem daha ucuza verebilirim. Yani müşteriye internette 1000 liraya sattığım şeyi müşteriye burada 600-700 liraya satabiliyorum. Bu şekilde de mağazacılıkta da bir başarı yakalayabileceğimi düşündüm ve öğrenmek için de bu mağazacılık sektörüne girdim aslında. Hani görüyorsunuz yaklaşık 15 dakika geçti. Gelen giden daha yok. Ha şöyle ama artı ve eksiği şimdi alacağız. Mahalleli yavaş yavaş benim burada bu işi yaptığımı öğrenmeye başladı. Ürünlerimi aldı. Ürünü alan da kalitesine baktı. İnternete girdi belki. Fiyatlarına baktı. Gerçekten de benim mağazadaki fiyatım internet fiyatımın altındaydı. Bu sayede müşterim müşteriyi getirdi. Yani reklamımı şöyle yaptım. Müşteri gitti, ucuza aldı, geldi. Hatta Google içinde yorum alanında her gelen müşteriye şunu da teklif ettim. Dedim ki bize eğer Google'da yorum yaparsanız sizlere %10 indirim uygulayalım. Müşteri de buna hay hay dedi. Daha da hoşuna gitti ve Google'da da yorumlarımız artmaya başladı. Yani burada bu adam reklamını yapıyor dememesi adına da herhangi bir şekilde benim markam şu, ben buradayım vesaire bunları açıklamıyorum zaten. Siz yapacağınız zaman bunu kendinize göre yorumlayın. Buradan yavaştan bir müşteri kitlesi oturtturmaya başladım. Daha sonrasında Google'da da ciddi anlamda yorum toplamaya başladım. Bu sayede insanlar artık haritalardan da işte iç giyim, işte pijama vesaire yazdığında en üst sırada beni görüyor ve buraya gelmeye başlıyorlar. Bu ticareti arttırıyor. Param aynı gün veya ertesi gün hesabıma yatıyor. Müşteri değişim veya iade ile uğraşmıyor. Eğer ben bu giyimi internette satsaydım adam M beden alacaktı, beğenmeyecekti, olmayacaktı, iade edecekti ve siz durduk yere 200 lira zarar edecektiniz. Bir de faturasıyla evrağıyla uğraşmış olacaktınız. Mağazada böyle bir şey yok. Müşteri geliyor, ürüne bakıyor, beden varsa alıyor, yoksa almıyor. Hızlı bir ticaret dönüyor. Onun için ben mağazacılığı birinci sıraya koyarım.
Şimdi avantaj ve dezavantajına gelelim. Mağazacılıkla e-ticaret. Eğer ki e-ticarette giyim veya işte dediğim gibi elektronik farklı bir sektör, kendiniz ürettiğiniz sektör olur vesaire, farklı bir sektöre girerseniz bu girdiğiniz sektörde internet üzerinde gerçekten yüksek miktarlarda paralar kazanabilirsiniz. Gücünüz varsa, bu biraz güçle alakalı. Çünkü sattığınız mal internette size 40 gün sonra ödemesi geliyor. Erken ödeme de isterseniz bir de pazar yeri size diyor ki ben diye faiz alıyorum senden. Geçen mesela 62 bin lira bir çekim yapmak istedim. Bana 60 bin lira olarak geri ödeyeceklerini söylediler. Haliyle ay sonu borcumuz var, 2 bin liraya sildik. 60 bin lirayı çektik. Şimdi e-ticarette böyle bir sıkıntı var. Bir sonraki şey ise şu. Mağazayla e-ticaret arasındaki fark. Mağazacılık zor olan kısmı şu. Sürekli dükkanda beklemek zorundayım. Yani şu an buraya müşteri gelsin gelmesin ben burada bekleyeceğim. Bu arada ne yapıyorum? İşte kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Videolar düzenlemeye çalışıyorum. Ürünler eklemeye çalışıyorum. Toptancı bulmaya çalışıyorum. Yazılımlarla uğraşıyorum. Kendimi burada meşakkale arıyorum. İlk defa yaptığım bir sektör. Yapabileceğimi bu kadar olduğunu görüyorum. Ve biraz can sıkıcı tarafı şu. Bu zamana kadar hep e-ticarette özgür yaşadım. Yani sipariş geldi mi bakıyordum. Geçiyordum. Paketimi hazırlıyordum. Kargocu geliyordu, alıyordu ya da ben bırakıyordum. İşim bitti. Bu saatten sonra serbestim. Ama dezavantajı da şuydu. Bayram oldu ya da işte normal günlerde vesaire tatil günlerinde kargo çalışmıyor. Bu sayede, bundan dolayı da siz iş yapmak istiyorsunuz, iş yapamıyorsunuz. Bazı günlerde mağaza acayip iş yapıyor. Yani bayram öncesi örneğin mağazalar aşırı dolu oluyor. Şöyle biraz ayağa kalkıp anlatayım. Bundan dolayı da niye yüzüm anlamadı? Şöyle yapacağız. Şöyle kaldıralım artık. Bundan dolayı da mağaza iyi, e-ticaret de iyi. Ama e-ticaretin komisyonu yeni işe başlayacak bir adamı yıkar. E-ticarete girmek istiyorsanız ilk başta anlattığım hikaye şuydu. Ben bu şekilde e-ticarete girdim ve başarılı oldum ile başlamıştım. Siz de e-ticarete öyle bir alandan girin ki rakibiniz olmasın. Kendi kendinize ya ben bununla yarışayım ya ben şununla yarışayım değil. Siz rakipsiz olun. Herkes denizin ortasında büyük balık peşinde olabilir. Siz denizin kenarında küçük balıklar peşinde koşun. Oradan daha çok, daha hızlı bir dönüş alırsınız. Ürünlerde de e-ticaret biraz daha yani bayağı bir zorlaştı. Yani ürün resimleri şu bu derken kar oranları çok düşük. Komisyon oranları düşük. E-ticareti reklam alanı olarak kullanabilirsiniz. Yani ben artık müşteri buraya geldiği zaman şunu söylüyorum. Benim ürünüme internetten de bir bak, araştır. Bakalım ne kadara göreceksin. Müşteri internete girdiğinde bendeki fiyatın hemen hemen 1,5-2 katında fiyatlar görüyor. Haliyle denemek amaçlı benden bir kez ürün alıyor.
Ben de para, yani satıcıyım, para ertesi gün hesabıma geldi. Benim için gayet güzel. Tüketici de dedi ki ya ben bu zamana kadar böyle bir alışveriş yapıyordum. Artık mağazadan alacağım. Yani bizim gibi, benim gibi esnaflar bulunduğu sürece piyasada belki biraz zor ayağa kalkarız. Çünkü kar oranlarımızı düşürüyoruz. Yani rekabetten ziyade burada tek kişiyim. Benim gibi mağazalar 3-4 kişi adam çalıştırıyorlar. Personelleri, maaşları ve yüksek kiraları var. Onlar daha fazla fiyat verebilirler. Ama benim avantajım burada şu. Ben tek başımayım. Fiyatlarımı daha uygun tutabilirim. Daha fazla müşteri çekebilirim. Güler yüz, dürüstlük ve müşterinin mutlu ayrılmasını sağlama. Yani iyi bir esnaf olabilmek. Bunu başarırsak eğer bu dükkan her türlü burada iş yapacak. Ha, burası dediğim gibi benim için bir yıllık bir süreç. Burası benim için bir anı. Ama ben bir yılın sonunda şunu öğrendim. Benim iş yerim çok küçük. İş yerime istediğim kadar çeşit koyamıyorum. Çeşit koyamadığım için de insanlar buraya girerken aslında biraz tedirgin giriyorlar. Çünkü küçük bir yer refah ve rahat değil. Yani yürüyüp gezip de dolaşacakları bir yer yok. Bundan sonraki hedefim şu yönde olabilir mesela. Ben bu işi öğrendim. İlk defa bir iş öğreniyorum giyim alanında. Çok mu iyiyim derseniz hala değilim. Yani malın hala nasıl alınacağını bilmiyorum. Ama şunu yapıyorum şu anda. Örneğin internette yine sahibinden.com çok işime yarıyor benim. Sahibinden.com'da giriyorum. Kim battıysa Allah yardımcısı olsun. Onlar oralarda ilan veriyorlar. Elimde şu kadarlık mal var. Elimde bu kadarlık mal var. Fiyatlarını da yazıyorlar. Ben bir toptancının sitesine giriyorum. Bir de satan adamın sitesine giriyorum. Diyorum ki ya bu adam zaten bitmiş. Para ihtiyacı var. Hem de fiyatı toptancının yarısına. Ben bunu bu adamdan alayım. Kendi müşterime toptancının da altındaki fiyata satayım. Yani 30 liraya aldığım bir ürünü mesela 49 liraya satıyorum. Benim toptancım bana 70 liraya veriyordu. Bu bana şunu sağladı. Dışarıdaki ürünümü müşteri gördüğü anda alıyor. Yani bitiriyor ürünü. Ha, bu doğru bir ticaret mi? Değil. Sürekli bir ticaret mi? Değil. Mutlaka toptancıyla çalışmamız lazım. Yaklaşık 20 dakikayı geçmiş video. Yani bütün bu yaşadığım süreci, ticarette buradaki aradaki farkı, birçok şeyi anlatmaya çalıştım. Yani bunları anlatırken de ben şöyle başardım, başaramadım diye ben başarısız biriyim ki hala daha önce bahsettiğim seviyenin üzerine çıkamadım. Doğru adımlar atamadım. Belki ilerleyen zamanda bunu başarabilirim. Ama şu an için bu benim için başarılı bir süreç değildi. Benim yaşadığım acı tecrübeler üzerinden size anlatıyorum. Siz de kendi işinizi kuracağınız zaman Büyük hayallerle vesaire yola çıkarsanız nelerle karşılaşabileceğinizi iyice araştırın. Artısını ve eksisini görün. Bizim en büyük sorunlarımızdan biri de koronada olmuştu. Koronada bütün firmalar kar ederken biz o zaman elektronik firması iken doğru adımlar atamadığımız için, uçaklar kalkmadığı için daha doğrusu zarar ettik ve o da bizi batışa kadar götürdü. Şimdi de burada don kilo satıyoruz. Allah bereket versin. Evet, videomuz bu kadardı. Soracaklarınız varsa gene başka bir videoda bu tecrübeleri de anlatabilirim. Biraz uzun oldu. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.